Yeter. Video başlangıcı yapayım derken geç kalacağım. on beş dakikadır merhaba demeye çalışıyorum. Merhaba. <laughs> Kendime bir tane intro hazırlayayım da şuraya çıksın böyle bir yandan. Normalde videolarım hep böyle otobüse doğru koşarken çekiyordum. Öyle başlatıyordum. O yüzden bugün hazırlanırken size de video çekeyim dedim. Ama sanırım bunu yapacağım diye geç kalacağım. Çünkü normalde hemen tık tık yapar geçerim ama kamera açısıydı, ışığıydı, oydu buydu derken çok zorlanıyorum. Bugün Evrencan Gündüz'ün konseri var. Hem de ben bunu nasıl öğrendim? Ali bana diyor ki işte çok bilinmedik birinin konseri var. Kim dedim? Evrencan Gündüz dedim. Ama Ali gelemeyecek. Canım arkadaşım. Ona buradan öpücüklerimi yolluyorum. Onun yerine bugün ben gidiyorum. <laughs> Hazırlanışımı size de çekeyim. Şimdi başlıyoruz. Yeter artık, yeter.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Ben kısmetse olur izlemeden hiçbir şey yapamıyorum, tamam mı? O yüzden arkada kısmetse olur dönse olur mu? Konsere gideceğim için bel çantası aldım. Bugün vlog çekmek için gerçekten çok kötü bir günü buldum. Şarj kablom bozuldu. Tam üç buçuk saattir falan konsere gideceğim diye şarjımı yüzde yüz yapmaya çalışıyorum. Anlayacağınız kötü bir gün tercihi. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi evden çıkana kadar sıfır yapıp <laughs> konserde makyaj malzemelerimi göstermeyeceğim çünkü. Şimdi turuncuyu aldım, tamam mı? Sizin için bir deneyeceğim. Görecek misiniz, görmeyecek misiniz? Bakın bakayım, görüyor musunuz? Görüyorsunuz bence ya. Tamam, siz görüyorsanız okey. Gül suyu süreceğim biraz yüzüme. Güneş kremimi tüm makyajı yaptıktan sonra süreceğim. Çünkü daha çıkmama çok var. Normalde kapatıcı hiç sürmüyorum ama bugün süreceğim. Çünkü konser canım çekti. Şöyle çok azıcık süreceğim. Abi gözüm çıktı ya. Hemen nazar değdirdiniz. Parmağımla kapatıcıyı diriyorum. Kapatıcımı sürdüm. Hiçbir fark yok. Çünkü neden? Ben zaten pırıl pırılım. Parlıyorum. Turuncu bir makyaj yapacağız. Makyajım henüz bitmedi ama şöyle bir göstereyim. Yeşil bir şeyler daha ekleyeceğim galiba. Zaten saçlarım böyle olacak. Şuradan şöyle toplayacağım. Tamam, şimdi ben tekrar hazırlanmaya gidiyorum. Bye. Makyajım tamamen bitti. Şimdi size daha iyi bir ışıkta bunu göstermeye geldim. Saçlarımı da böyle üstten topladım. Yeşil seçtim tabii ki tokaları. <laughs> Önce eyeliner çektim. Üstüne böyle şekiller yaptım iki tarafa da. Göz pınarlarımın oraya da yeşil ve beyazı karıştırıp daha soft bir renk elde ettim. Güzel oldu makyajım.
Güneş kremimi sürdüm, artık tamamen hazırım. Altıma bu turuncu pantolonu giyeceğim. İçime askılı giyeceğim, beyaz. Böyle düz yeşil bir tane sivit giyeceğim. Takacağım bunları da belirledim. Bekleyin, getireceğim onları da. Giyindim. Umarım böyle üşümem. Üşürsem yapacak başka hiçbir şeyim yok. Yanıma ceket falan alamam. İçin şöyle bir kolye seçtim. Ya da şunu takacağım. Bu da olabilir. Yüzük olarak bunu takacağım. Üstümdekiyle uysun diye. Böyle bir bileklik yapmıştım daha önce. Tamam, yüzüğümü de buraya takıyorum. Kolyeyi de hangisini taksak ki? Sizi şöyle biraz aşağı alayım, bekleyin. Bu kolye çok sade kaldı. Bunu takacağım. Bu daha renkli. Hazırlandık. Arkamızda iz bırakmayalım. Bunları bir toplayalım. Otobüsün kalkmasına on dakika var. Yani on dakika sonra burada. Dudağımı falan hiçbir şey sürmedim daha. Allık da sürmedim. Çünkü zaten bakın şimdiden bile kızarmaya başladım. Çok ufak bir şey yiyorum. Hemen çıkıyoruz sonra. Şimdi otobüse bindim. Ben geldim. Otobüs geldi. Var ya, koşa koşa bindim. Az kaldı. Şimdi fuara geldim. Her yeri size çekmek istiyorum. Ama çekmem için de böyle videonun tamamen sessiz olması lazım. Yani o anların arkasında konuşamam. Her yer çok güzel ya. Arkadaşlar bizim buraya Ali ile gelip tüm standları talan etmemiz lazımdı. Böyle oldu mu ya? Hava çok sıcak falan dedim ama an donuyor. İnanılmaz soğuk ya. Buradayım. Aslında daha öne gidebilirim ama üşeniyorum ya. Zaten bu şarj benim çok canımı sıktı. Kablomu şöyle ortadan ikiye bir yırtsam da rahatlasam yani. Öyle bir sinir benim şu an. Çimlere oturdum. İnşallah alerjim tutmaz. Sonuçta her yerim kapalı. Varsa da artık canı sağ olsun yani. Bu kadar kapalılıkta eğer alerjim tutabiliyorsa helal olsun. Çekebileceğim en sessiz an bu an sanırım. Burnum akmaya başladı ve alerjim başladı. Bacaklarım kaşınıyor gerçekten. Çimenlere helal olsun. Bu noktadan sonra sesli hiçbir şey çekemeyeceğim. Artık Allah'a emanet. Bilekliğime bakın çabuk, bunu ben yaptım. Şarjım yirmi dört kaldı ve kablom bozuldu. Tamamen gitti. Burada tek başıma öleceğim.
It might seem crazy what I'm about to say.
Arkadaşlar, vlogların aranan yüzü Ali geldi. <laughs> Ay. Biz artık eve gidenze. Ali ile bizi
Bye bye. Bizi sevgili sandılar.
<laughs> bizi şipli. Tamam. Eve giden Z, geç kalan Z. Hadi bay.